Bismillah.
Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Münevver şehir Medine'den selam olsun. Burada Medine'de yaşayan Türk kardeşim İbrahim kardeşimizle tanıştık. Allah razı olsun. Ee, çok memnun oldum İbrahim kardeşimle tanışmaktan.
Amin.
Çünkü kendisinin e, siyer hevesi var, siyer bilgisi var. Burada gelen gruplara da rehberlik yapıyor. Bize burada bir mekan öğretmiş oldu ki İbrahim kardeşim, çok memnun oldum. Ümmü Seleme annemizin, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek eşi, müminlerin annesi Ümmü Seleme annemizin evinin yeri olduğunu ifade etti. Sizden dinleyelim İbrahim kardeşim.
Evet, şu an tabii tekrar Medine'ye hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Sizlerle burada bulunmak da büyük bir şereftir.
Biz de o şeref.
Rabbim cümlemizin ayağını burada sabit kılsın inşallah öncelikle.
Rabbim razı olsun. Amin. Amin. Amin.
Şu an tabii genel özet olarak bir şekilde burayı bir ifade edelim. Bakın burası Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zevcelerinden olan Ümmü Seleme annemizin evinin olduğu yer ve aynı zamanda Ebu Seleme radıyallahu anh'ın burada vefat ettiği zaman Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buradaki ahın su kuyusu, bakın şurada fotoğrafta net olarak gösteriyor. Buradan su çekip ona gusül bay abdesti aldırdığı rivayet edilen mekan burası. Ve bu bölge Vadi Butan bölgesi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bulunduğu bölgelerden bir tanesi ve Ebu Seleme radıyallahu anh'ın köyünün olduğu bölgedir burası. Ve aynı zamanda Beni Kureyza Yahudilerin yaşadığı bölge olarak hem bu cihette hem de karşı cihette yaşadığı rivayet ediliyor. İnşallah Rabbim sizlere de buralara gelip buraları, bu güzel mekanları, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın izlerinin olduğu mekanları sizlere de görmeyi nasip eder.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim İbrahim kardeşim.
Amin cümlemizden hocam. Allah razı olsun hocam. Teşekkür ederim.
Çok memnun oldum. Münevver şehir Medine'den dua edin.